Barış'ın Yaşam Rotası kanalından herkese merhabalar. Bugünkü yaşam rotamız yine hidrolik, müzik değil. Bugün size hidrolik bir silindiri test ederken bir video çekmeye karar verdim. Aynı zamanda hidrolik ya da pnömatik silindirde arıza tespiti nasılyapılır? Biz şimdi bunu test yapıyoruz ama test yaparken arızalıymış gibi de size bunun anlatımını yapacağım. Pnömatik ya da hidrolik silindiriniz varsa satıcıya götürmeden kendinize kontrol edebilirsiniz. Bu işe yarayacak sizin için. Aslında altın değerinde bir bilgi. Hemen şimdi başlayalım. Öncelikle hidrolik bir ünitemiz var. Bizim test ünitemiz NG6 bir valfimiz var. Burada yapmış olduğumuz bir düzeneğimiz var. Şimdi önce bakın ileri veriyoruz. Arkaya A hattına yağ verdim. B hattına verdim. Birkaç kere böyle çalışıyorum. Şimdi 150 bar görmüş olduğunuz gibi. Sürekli basınçtayken ilk kontrol ettiğim şey boğaz. Boğaz kısmında herhangi bir terleme ya da damlama yok, görüyorsunuz. Şimdi geriye çekiyorum. Yine 150 bar basınç var, sesten anlıyorsunuz zaten. Herhangi bir kaçak yok. Tamam. Şimdi ikinci aşamaya geliyoruz. Ne yapacağız ikinci aşamada? Diyelim ki sizin hidrolik bir silindiriniz var ya da pnömatik bir silindiriniz var. Ama ya güçten düşüyor ya da başka yerlerden tahliye yapıyor. Şimdi bunu sökmeden nasıl test ederiz? Bunu kendi hidrolik silindiriniz olarak düşünün. Ben bunun arka tarafındaki hortumu söküyorum. Çünkü yağ şu an nerede? İçeride. Yani burada yağ yok. Tabii sökerken çok dikkat etmeniz gereken bir şey var. Onu da size anlatayım. Sökerken öncelikle basınç olmamasına dikkat edin lütfen. Buton varsa ya da hidrolik valfiniz varsa bir pimle, elektrik kullanmıyorsanız pimle bobinlerin ortasındaki tüpe basarak basıncı mutlaka boşaltın. Ve hortumu sökerken en dikkat etmeniz gereken şey, bakın 22 anahtarımı alıyorum. Mutlaka şöyle tam sökmeden bir sallıyorum. Eğer basınç varsa buradan mutlaka fazla yağ tahliye eder. Aksi halde bu buraya sıkışmış olabilir. Siz somunu sökersiniz. Hortum hiç oynamaz. Tam söktüğünüz halde, tam söktüğünüz anda bunu çevirdiğinizde buradan size yağ fışkırır. O yüzden hortumu sökerken mutlaka sallayarak sökerseniz ve basınç olmadığına emin olursanız zaten hiçbir sorun olmayacak. Şimdi arkadaki hortum zaten yağ yok, görüyorsunuz. Bunu söktüm. Ön tarafa yağ vereceğim. Arkadan yağ geliyor mu diye onu kontrol edeceğim.
Bakın basıyorum. Herhangi bir kaçak yok görmüş olduğunuz gibi. Eğer bu arızalı olsaydı buradan yağ çıkacaktı. Bu nasıl olacak? Bunun ortasında bir keçe yatağımız var. Keçe yatağımız yırtık ya da patlak olursa buradan basıncı aldığı zaman yırtıktan arka tarafa geçer ve buradan yağ çıkar. Bu da sizin silindirinizin hidrolik olsun, pnömatik olsun fark etmez bozuk olduğunu gösterir. Tekrar yağ veriyorum. 150 barda ön tarafa yağ veriyorum. Yağ şu an tam burada. Bakın herhangi bir kaçağımız yok. Zaten bu sıfır bir silindir. Bizim kontrol ettiğimiz bir silindir. Bakın basıncımız da var. 150 bar. Şu an tamamdır. Kapatıyoruz. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.